Havva hoş geldin. Hoş geldin Muzaffer, hoş geldiniz Suzan Hanım. Evet, biliyorsunuz 5 yıldır işte nafakasını ödemiyor ve ayrıldığım eşim bu çocuk benden olmayabilir demişti bana diyor. Gururumu kırmıştı, onurumu kırmıştı. Ama ben de onunla evli olduğum dönemde bir yıl boyunca eski sevdiğimle görüşmelerim olmuştu dedi. Bu arada Muzaffer Bey'le Suzan boşandılar çoktan. Hatta Havva, özür dilerim, Havva boşandılar. Havva 5 yıl önce bir evlilikte yaptı. Bu arada o iki ara bir derede de evli bir adamdan bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Ama o çocuk da Muzaffer'in üzerine yazıldı. Şimdi Rakip Bey'le evli ve Muzaffer'in eşi de Suzan Hanım da haklı olarak bazı duyumlardan sonra kocasına tabii ki hak veriyor. Senin çocuğunsa özlemek hakkındır, görmek hakkındır diyor. Ama bir taraftan da madem bu kadar şaibe, bu kadar dedikodu var, ateş olmayan yerden duman çıkmaz, bir babalık testi yapılsın demişti. Şimdi bu test sonucu benim elimde. Birazdan onu açıklayacağım. Suzan Hanım, peki Muzaffer Bey'in oğluysa siz, Muzaffer Bey çocuğun velayetini almak istiyor. Siz o çocuğa bakmak mı istiyorsunuz? Yanınızda mı büyüsün, yaşasın istiyorsunuz?
Evet.
Neden?
Eşim için.
Eşiniz için, mutlu olsun diye.
Evet.
Muzaffer, şimdi bu çocuk 7 yaşında değil mi Havva? Ve sen bu çocuğu yıllardır görmüyorsun. O çocuğa karşı duyguların ne? Görmediğin, beraber senin de yanında büyümeyen, sadece bir 25 gün kaldı yanında, 26.
Yok, bayağı kaldı. 26 gün sünneti falan yaptırdım ya ben.
25 gün değil 26 gün kaldı, bayağı kaldı.
25-26.
He, bayağı kaldı.
Peki, peki bir yakınlık, babalık duygusu, evlat duygusu hissediyor musun?
Çünkü alıştık çocuk. Yok, ben zaten hissediyorum ya. Geçen DNA testine gittik Ilgın ablayla. Çocuk beni görünce gelmek istedi. Burada havanın bir suçu yok. Yanındaki eşi. Ya çocuğu dolandırıyor etrafında ya. Çocuk bize gelmek istedi. Ben eminim, hissediyorum bunu. Görüyorum da gözümle. Ama madem bana da verilmiyorsa bu çocuk o kişinin yanında büyümesin. Hatta o kız da büyümesin. Bak kız benim çocuğum değil ama o evde kalmasın onlar.
Vallahi orada o konuda Havva eğer o çocuğun babasına ulaşmamıza yardım eder, adam da çocuğunu istiyorsa onunla ilgili ayrı bir işlem yaparız. Ama verdiği isimler, telefonlar hiçbiri çıkmıyor ve şu ana kadar bir adam da arayıp bizi evet ben onu karımın üstüne getirmiştim ve hamile gitti buradan, ben çocuğumu istiyorum diye başvurmadı. Öyle de bir gerçek var yani.
Yani benim anlatmak istedim şu ablam, o kız çocuğu da kalmasın orada. Ya ora bildiğiniz gibi değil.
İşte onu Onu biz bilemeyiz ama şimdi bu DNA açıklamadan önce dün Havva burada gerçekten bir duygu boşalması yaşadı. Annesiyle ve babasıyla alakalı. Bu durumlara geldiysem annem ve babam yüzündendir dedi. İkisi de beni istemedi dedi. İkisi de dedi mahvuma sebep oldu. Oraya gittim istenmedim, buraya gittim istenmedim. Babaanne, dedeyle eniştem beni zorla evlendirdi vesaire dedi. Şimdi hemen biz Afyon'a gidiyoruz. Karşımda anne Hediye Hanım var. Ne zamandır görmüyorsun anneni?
Bayağıdır görmüyorum abla. Bir teyzemgilde görmüştüm. Teyzemgilde gördüm. Ondan beri de görmüyorum.
Kaç sene oldu? Kaç?
Bayağı oldu. Bir sene falan oldu.
Evet. Bir de annenin beni istemiyor dediğin üvey baba Adem Bey de yanında. Hediye Hanım merhaba, Adem Bey merhaba.
Merhaba. Hayırlı yayınlar.
Sağ ol canım. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız Serap Hanım?
Hediye Hanımcığım ben iyiyim de senin kızın pek iyi değil ya. Yani annem beni sahipsiz bıraktı, babam beni sahipsiz bıraktı. Ben böyle onun bunun elinde oyuncak oldum diyor. 16 yaşında evlendirildim istemediğim halde. Sonra beni barındırmadılar, gittim evli bir adama çare diye. Orada bir çocuk, oradan bir çocuk. Şimdi 50 yaşında bir adamla evli. Çocuklar Muzaffer'in üstüne falan böyle bir karışık. Sen niye sahip çıkmadın hiç kızına?
Serap Hanım, şimdi ben onu getirmiştim buraya. O kendi isteğiyle geri gitti. Durmadı yani. Bende bir sorun yok. O durmadı. Ben getirmiştim. Güzelce bakıyordum ama kendi isteğiyle geri orası istedi, geri gitti. Ben evlendiğinden bir an haberim yok.
Kaç yaşındaydı sizin getirdiğinizde yanınıza?
Vallahi okul çağında kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama ben onu bırakıp gelirken 4 aylıktı. Ne olduğunu bilmiyorum ben.
Bırakıp ayrıldığında babasından kaç aylıktı anlamadım.
4 aylığıydı.
Bıraktığında.
Evet. Bıraktığımda 4 aylığıydı.
Sen 2-3 yaşında diyorsun o zaman.
Ben hatırlamıyorum abla. Bana öyle dediler.
4 aylıkken babaannesine bıraktın ve sen o evden ayrıldın. Niye gittin kocandan?
Ablacığım şimdi Serap Hanım onlar çıkarttı beni. Ben küçüğüdüm.
Evet.
Küçük olduğum için şu mesela ekmek yap diyorlar, yapamıyorum. O yüzden küçük ne olduğumu bilmeden çıkartı verdiler yani. Şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Ben küçüktüm o zaman.
Kaç yaşındaydın Hediye Hanım?
Ben 19 yaşındaydım.
Pek de küçük değil misin? Ben de 14-15 iken mi dedim aldılar. Peki yani sen Havva'yı dünyaya getirdin 4 aylıkken seni kovdular mı evden?
Evet.
Kayınvaliden, kocan?
Babası değil, babaannesiyle dedesi.
Kocan sahip çıkmadı mı Hediye Hanım?
O zaman o da küçüğüydü. Askere gitmemişti daha. Okuyordu.
Yani 4 aylıktan beri Havva aslında anne kucağı görmedi, öyle mi?
Evet, ben getirmiştim ama o benden kendisi gitti. Ben bakmak istedim ama kendisi durmadı.
Şimdi bak, 4 aylıkken bıraktığın çocuğu sen 10-11 yaşındayken yanına alırsan seni istemez.
Durmaz yani.
Neyi tanıyor, ne biliyor, ne kokunu tanıyor. Bir de üvey baba var. Adem Bey, sen de istememişsin galiba Havva'yı. Öyle diyor.
Hayır Serap Hanım. Hayır, öyle bir şey yok. Onun mevzularına gireceğim ama sorduğumuz sorulara gireceğim ben.
Peki sen kaç, mesela kocan seni, yani kayınvaliden, kayınpederin Hediye Hanım evden gönderdikten kaç ay ya da yıl sonra Adem Bey'le evlendin?
97'de yani bir sene sonra mı desem, 2 sene sonra mı? Ben bir yaşlı ebemin yanında kalıyordum. Bakanım yoktu. O yüzden evlenmek zorunda kaldım.
Havva'nın babasıyla resmi nikahınız var mıydı Hediye Hanım?
Evet.
Boşandınız sonra.
Evet.
Sonra Adem Bey'le evlendiniz. Şimdi sizin Adem Bey'le ortak çocuklarınız var mı?
Var.
Peki Adem Bey, sen boşanmış bir kadınla evlendin ve onun da bir sana ilk başta söyledi mi? Benim 4 aylık bir kız çocuğum var. Ben onu babaannesine, dedesine, babasına bıraktım çıktım. Sen bunu ilk öğrendin mi evlenmeden önce?
Evlenmeden önce biliyordum ve bildim. Bu çocuğu birinci okuldan 5. okula kadar eşimin annesiyle telefonundan tut, üstünden tut, kaleminden tut, her masrafının yarısını ben karşıladım.
Hı. Evet. Ama
Ondan sonra bu çocuk 5'i bitirdi. Benim evime geldi. Benim evime gelenden sonra durduramadım. Psikolojik ve ondan sonra burada durmayacağım dedi. Geri babaanne şeyin yanına koydum geldim. Dede diye konuşur biz de büyük babasıyla büyük annesinin yanına koydurdum geldim.
Evet, ondan sonra da bir daha hiç arayıp sormadınız mı?
Hayır, hayır. Ekseriye benim bu davaya katılmam Muzaffer'le o yeni bayan var.
Evet.
Hakkında haykırı kelimeler. Ben ekseriye ondan katıldım. Yoksa ben bu davaya katılmayacaktım.
Söylemek istediğin bir şey varsa söyle Adem Bey.
Şimdi Bir sene önce o Muzaffer'in çocuğu Havanur benim kızlığım ve o Rakip denilen esas adı bizde bizim bildiğimiz şekilde Murat olan Rakip diye geçiyor şu durumda.
Evet.
O şans benim evime geldi. Ben her şeyini ettim. Onlar hep Muzaffer'le o bayan Suzan Hanım haklı ve doğru konuşuyor orada. Ben bunların için katıldım esas bu davaya.
Vay canına.
Nedenini soracak olursan affedersiniz belinden altı yanı pislik, mehreminden tut, her şeyine faturasına varasıya çaldırdım ve burada Havanur'un annesine temizlettim. Ve para verdim, bu çocuğu doktora götürün dedim. Havanur'a dedim ki, o Murat'a dedim ki yani oğlum bunu Muzaffer'e teslim edelim. Muzaffer'e vermiyorsanız devlet kurumuna teslim edelim dedim. Kabul etmediler. Benim burada bir ne sorunum var? Hangi devlete başvurabilirim ben?
Orada ne yarası vardı? Sen yarayı söyle bana, yaraya. Yarası neydi?
Beşik her yara vardı.
Onu söyle bana. Oradan yalan söyleme.
Her yara. Eline verilen para, pul.
Şu rakibi bir susturun Allah aşkına ya.
Oradan yalan söyleme. Ne yalan?
Doğru düzgün bir cümle kurmuyorsun ya. Bir dinle ya. Adam diyor ki geldiler evime, torunum diyor neredeyse diyor pisliğe bakmıştı diyor. Her taraf.
Ama yalan söylüyor.
Doğru mu Havva?
Vallahi yalan söylüyor. Billahi yalan söylüyor ya.
Ya o da pisliğe doğru battı. Ama ben temizledim. Orada yalan söylüyor zaten.
Ya kim temizlediği önemli değil. Pislik
Serap Hanım.
Yaralı zaten çocuk.
içindeydi diyor.
Sünnetli dedim bak. Melemini de verdim ya. İnsan olarak yapın bunu dedim.
Serap Hanım.
Ya da bırakın ben yapayım dedim.
Koskoca adam niye yalan söylüyorsun? Rakip sen de sürekli bir kavga çıkarma
Ben tanımıyorum.
Vallahi yalan abla.
peşindesin.
Bu rakibi de vallahi bak bu konuştuğum amcayı da tanımıyorum ben.
Vallahi yalan. Evime götürmesin yalan ya.
Hiç konuşmuşluğum yok bu amcanın ama hiç bilmiyorum, tanımıyorum da. Ama insanca dedim, melemini, gremini verdim. Yapın dedim ya. Jandarmaya şikayet ettiler, elimden zorla götürdüler ya. Allah için ya bu. Ama ben bu amcayı hiç tanımıyorum. Allah razı olsun bak.
Ya bu yara ne zaman olmuş? Tarihini sorun. Tarihini. Tarihini sorun be.
Sünnet ettikten sonra aldınız gittiniz kardeşim benim.
Heh. Tamam tarihini sor. O adama tarihini sor ya.
Ne önemi var tarihinin?
Ne önemi var yaranın?
Ya tarihini sor kardeşim.
Tarihin ne önemi var?
Sen ne diye böyle yapıyorsun?
Ne zamanmış Adem Bey, tarihini söyle.
Serap Hanım. Serap Hanım. Bir sene önce daha bu olaylar. Daha bir seneye kadar ben kapıma koyuyordum.
Sünnet ne zaman oldu? Sünnet ne zaman oldu? Sünneti sor.
O Murat'la havanın ters hareketini görünce kovaladım evimden ben.
Sünneti hangi tarihte olmuş? Bir de onu sor arkadaş.
Bir saniye
Neye yalan söylüyorsun?
Bir ters.
Muzaffer Bey, sünneti ne zaman oldu?
Ha.
4. ayın 25'inde ben çocuğu teslim attım. Mayıs'ın 26'sında da teslim ettim.
Yani bu bir sene önceki olay sünnetle ilgili değilmiş.
Bu ara. Yani o zaman başka bir şeydi.
Bak eve geldiler misafir diyor.
Ha.
Çocuk bakımsız yani altını vakti pisti diyor işte, Havva da söylüyor.
O adam yalan söylüyor, yalan.
Hayır, bir de Murat'ın ters hareketini gördüm dediniz.
Sen oradan.
Ne gibi bir ters hareketi? Yani Rakip Bey diyorsunuz değil mi Murat?
Evet, tamam Murat dışarıda Murat geçiyor.
Evet, rakiple Havva.
Bizde Murat geçiyor. Rakip Bey'miş ismi.
Peki Murat'la Havva'nın ne tersini gördün, ters hareketini?
Tamam dışarıda Murat geçiyor, tamam söyle. Ha.
Ablam esas benim ufak baş hayvanım var. Mala gittiğimde benim şu durumda gelin olmuş olduğum kız üstüne gelip annesiyle bana bağırdı.
Ben de bundan sonra bunlar eve girmeyecek dedim. Benim telefonumu dahi şu durumunda dokümanını çıkarttırabilirsiniz. Onlar bende engellidir. Ben bin de kötü olsa koyarım evime. Niye koymayayım? Ailemin kızı. Yalnız onların ters hareketi benim çocuklarımın ahlaki durumunu bozuyor.
Ahlaki durumunu bozuyor.
Şöyle ben size şöyle üstü kapalı söyleyeyim. Tabii ufak bir evde yaşanıyor. Salonda uygunsuz vaziyette Havva'yla rakibi görmüş ve de evden kovmuş. Annen çıktı, annem annem diye haykırıyordun. Bir tane cümle kurmadın annene.
Abla ben o Adem kişiye söylüyorum. Buradan o kendisi çocuklarını görüyor ama kendi çocuklarına gidip görüyor. Ben niye annemi göremiyorum? Tamam ben hani hata yapmışım her şeyi söylüyor ya.
Hava kızım.
O orada benimle muhatap olmasın. Ben onunla muhatap istemiyorum. Ben sadece bu sorunun cevabını annemden almak istiyorum. O kişi benimle muhatap kuramaz.
Peki annen de zaten çok fazla konuşmuyor.
Sen çok meraklıysan kendi çocuklarını alsaydın da gidip yurda verseydin. Sen bana konuşmaya hakkın yok. Tamam mı? Ben sana ne? Ben çocuklarıma kendim bakıyorum zaten. Burada da herkese söylüyorum. O çocuklarımı asla kimseye de vermeyeceğim.
Ne bak lütfen.
Öleceğimi de bilsem vermiyorum. Bitti ama sen benim muhatabım değilsin.
Tamam, tamam. Hediye Hanım kızını özledin mi?
Hayır, hiç özlemedim.
Ah, eyvah.
Senin gibi anneye var ya, gibi anne olmaz olsun.
Serap Hanım,
Beni getirdin bu hallere düşürdün ya, sana başka bir şey demiyorum ama yazıklar olsun.
onun psikoloğu bozuk. O ne dediğini bilmiyor Serap Hanım.
Benim psikolojim bozuk değil tamam mı?
Onun psikoloğa ihtiyacı var.
Benim psikolojim bozuk olmuş olsaydı ben buraya çıkmazdım. Senin gibi anne olmaz olsun.
Tamam, anneye de daha fazla yüklenme. Şimdi geliyorum DNA sonucuna. Zaten Muzaffer Bey de dedi ki ben dedi ben çok şey değilim yani eminim dedi ama Suzan Hanım'ın da tabii bazı iddiaları oldu. Kendisinin de ağzından kaçırdığı bazı itirafları oldu. O yüzden de bir şüphe uyandırdı mı uyandırdı. Şimdi efendim incelenen lokusu, buraları geçiyorum çok tıbbi terimler. Muzaffer Çiğdem'in herhangi bir dışlamaya rastlanmadığından Havva Nur Yavuz'dan doğma Özgür Çiğdem adlı çocuğun %99.99 biyolojik babası olduğu kanaatini bildirir ekspertiz raporu.
Ne oldu abla? Hani söylüyordu ya, fingir diyordum ya, ne oldu?
Muzaffer.
Muzaffer'in çıktı değil mi? Şimdi göğe erdin mi? Erdin mi? Hani benden şüpheleniyordun ya, al sana kanıt.
Evet.
Ama o çocuğu da size vermeyeceğim tamam mı? O çocuk da elimden gittiği gün benim de öldüğüm gündür.
Vermedi.
Bunu da herkes duysun.
Zaten bakmamışsınız çocuğa.
Sen ne baktın lan bugüne kadar?
Aa gördün mü? Aa gördün mü?
Ne baktın? Ne konuşuyorsun?
Bağırma, bağırma. Bağırma, bağırmadan konuş.
Ne baktın? Serap abla sizden rica ediyorum babaannemi bağlayın yayına.
Bağlasın.
Evet Muzaffer, Suzan ne hissediyorsunuz?
Bağlay. Yok ben zaten emindim ablam.
Sen emindin.
Ben biliyordum.
Suzan ne hissediyorsun?
Hiçbir şey.
Emin oldunuz.
Evet. Ha.
Emin olduk sadece.
Ama Suzan Hanım iftira atmış oldunuz.
Zaten
İftira atıyordu hocam. Düne kadar iftira atıyor diyor.
kime?
Madem ben eski sevgilim Muzaffer'den niye çıktı ya?
Ben
İftirayı atsak zaten ben kendim atarım.
Suzan Hanım konuşsun.
Sadece
iftira attım, ben iftira atmadım. Ben boş dedim, emin olmak istiyorum. O yüzden.
Tamam emin oldun, eline ne geçti? Ama bu çocuğu da vermiyorum, tamam. Öleceğimi de bilsem vermiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Ben çıkar.
Sen normal değilsin, sen normal konuş.
Bitti. Kızım benim psikolojim bozuk değil. Sen benimle muhatap olma, tamam mı? Kapat. Ben seninle muhatap olmak istemiyorum.
sen bunu suçladın. Nasıl muhatap olmuyor ya?
Kapat.
Bu haşladı diye muhatap, bu haşlamadı mı?
Seni muhatap seninle olmayayım. Buraya gelmemin sebebi nedir?
Ben Muzaffer'le muhatap oluyorum. Sen ben muhatabım değil.
Havvanur, şimdi
Muzaffer'le muhatap olamazsın.
Bir dakika.
Ben varken olamazsın.
O zaman kes sesini. Tamam mı? Kes.
Bir dakika sus bir.
Muzaffer'le Suzan evli ya, sen de Rakip'le evlisin ya. Bu çocuk onun da çocuğu ya. Yarın bir gün vekalet olmasa bile o çocuk da o eve gidip gelecek ve o evde Suzan diye bir kadın var.
Ya abla ben şimdiye kadar bu kişiyi aradım.
Onun için muhatap olmak zorundasın.
Gel gör dedim.
Bir de
Gördün mü ya? Gördün mü? Ben bundan çocuk sakladım mı ya? Niye yalan söylüyor bu?
Yine
ya
Havvanur,
saklama, yine saklama.
bir ay aldım, bir ay.
muhatap olmak zorundasınız. Yarın bir gün,
Tabii.
Bak ben diyorum ki hocam gelsin çocuğu, tamam orada da kalsın burada da kalsın ama ben 100 sefer dedim. Çıktın da geldin mi sen burada niye yalan konuşuyorsun ya?
Ya bir ay aldım bak, sadece bir ay aldım, jandarmayla 3 kere jandarmayla ben kendim tartıştım ya.
Sen beni rahat bıraktın mı?
Burnumdan getirdiler ya.
Sen beni rahat bıraktın mı?
Bırakmadılar ki.
Saat sen 11'de 12'de sen beni arıyorsun. Sen beni rahat bıraktın mı? Ben senin telefonlarıma para bile attım çocuğunla görüş diye.
Ben sana muhatap olmuyorum.
Ben öyle bir kadınım.
Onları demezler. Onları demezler.
Tabii demezler. Niye desinler ki?
Bir aylığını aldım ya, sünnetini yaptırayım geri götüreyim. Jandarma 3 kere aradı ya. Ben bu çocuğun babasıyım ya.
şimdi
Ben sünnete girdim, sünnet yaptırıyorum.
Tamam şimdiye kadar babası da şimdiye kadar
Beni arıyor, çocuğu getir
bir
nerede?
diyor.
dakika, Rakip Bey'e de bir soralım
Şimdiye kadar nerede?
Ya bir sus Allah aşkına.
bu sonucu. Rakip Bey, evet çocuk Özgür Muzaffer'in oğlu. DNA sonucu açıklandı. Senden de duygularını alayım.
Ama doğrusunu anlatmak gerekirse Arif Çelik'i bağlayın sorun. Ben o çay bahçesine çağırdığımda geldi, gel dediğimde kendisi gelmedi. Bir çocuğun.
Abi ben bunlarla anlaşamam.
Sen ne cevap veriyorsun?
Tamam abla, sen ben ne kötülüğümü görmüş de Muzaffer kızda kalmasın diye konuşuyor. Bana onun cevabını
Konu o değil, konu.